Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle Sivas Belediyesi serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Geçtiğimiz bölümde sizler de hatırlayacaksınız, pek çok şehri ve bazı şehirlerin bir kısmını elimize geçirmeyi başardık. Fakat özellikle bölümün sonunda Elazığ Belediyesi ile gerçekleştirdiğimiz savaşta gerçekten çok zorlandık. Sadece iki adet ilçesini alarak çıkabildik savaştan, Tunceli Savaşı'ndan, Harbi'nden. Dolayısıyla gerçekten bizi ziyadesiyle zorlayan bir savaş oldu. Şu ana kadar almaya çalıştığımız belediyeler içerisinde bizi en çok zorlayan net bir şekilde Elazığ'ydı ki zaten sonuç olarak da Elazığ'ın tamamını alamadan savaşı noktalamak durumunda kaldık. Ama bugün Elazığ'ın üzerine çok daha güçlü bir şekilde, çok daha kararlı bir şekilde gideceğiz ve Elazığ merkez de dahil olmak üzere bütün Elazığ topraklarını kesinlikle ama kesinlikle elimize geçireceğiz. Bunun haricinde geçtiğimiz bölüm Erzincan toprakları tamamen bize katıldı. Tunceli toprakları tamamen bize katıldı. Kayseri'nin Yozgat Devleti ile gerçekleştirdiği savaşın ardından Kayseri'nin ikiye bölünmesiyle bu fırsattan faydalanarak Doğu Kayseri topraklarını, Pınarbaşı ve Sarız'ı da biz ele geçirdik. Yani aslına bakarsanız geçtiğimiz bölümü bayağı güzel fetihlerle Sivas Belediyesi'ni hem Doğu'nun hem de ülkenin en güçlü belediyelerinden biri haline getirerek kapattık. Son derece güzel ve başarılı bir bölüm oldu bizim için. Ama bu bölüm daha da başarılı bir şekilde ilerlemeye çalışacağız. Özellikle Doğu'ya, e, özür dilerim Güney'e, Suriye'ye doğru inme konusunda bir çabamız olacak. Yani Malatya, Elazığ, e, bu kimdi lan? Ha, Kahramanmaraş, Adıyaman, Diyarbakır, Urfa, Gaziantep, Kilis. Buralara doğru biraz daha inme çabamız olacak. Sonrasında da Karadeniz'e doğru çıkacağız. Böylece doğudaki belediyelerle batıdaki belediyelerin arasına tamamen bir tampon bölge çekmiş olacağız. Ama bu bizi aynı zamanda zorlayacak bir yandan da. Niye? Hem doğudan saldırı yeme ihtimalimiz çok yüksek, hem batıdan saldırı yeme ihtimalimiz çok yüksek. Yani ortada kıstırılabiliriz diğer belediyeler tarafından. E diğer belediyeler de bizim bu kadar agresif bir şekilde genişlediğimizi görünce tabii ki kendi aralarında Sivas Belediyesi'ne karşı bir koalisyon toplama gibi bir girişime girişebilirler. Bunu da çok normal karşılarız açıkçası. Şu anda bir, iki, üç, dört, beş, dört buçuk, beş diyelim. Şu Kayseri'nin yarısı, şu Elazığ'ın yarısı. Tap, yani toplam saydığımızda Sivas'la beraber altı adet şehri şu anda elimizde tutuyoruz Sivas Belediyesi olarak. Gerçekten güzel bir ilerleyiş oldu. Videoya geçmeden önce bir like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Ee, videolarımızın önerilmelerinin biraz daha yükselmesi lazım. Şimdi sadece turları atlayalım ve yapmamız gereken asimilasyonları gerçekleştirelim. Geçtiğimiz bölümlerde bir tane Can Soydan adlı bir arkadaşımızdan bir yorum gördüm abi. Asimilasyon herhalde burada şöyle oluyor. Herkes Sivas sporlu yapıyorsun gibi güzel bir mantıkmış o da. Asimilasyonlarla beraber herkes Sivas sporlu yapıyoruz kardeşim. Bu arada şu anda hastalık boy göstermiş vaziyette şehirde. Şöyle bir şeyi açacağım. Teknoloji haritasını açacağım. Evet, şu anda ülkede en yüksek teknoloji oranına, en yüksek teknoloji puanına sahip belediyeyiz abi. İstanbul'u bile şu anda teknolojide geride bıraktık. Yalnız İstanbul Yani beni gerçekten hala şaşırtıyor. Adamlar en ufak bir fetih bile yapmamış olmalarına rağmen şu anda bildiğimiz birinci sıradalar. Yani hem fetih yapmıyorlar, sadece yerlerinde duruyorlar, hem de birinci sıradaki yerlerini en iyi şekilde koruyorlar. İstanbul Belediyesi gerçekten takdire şayan bir politikayla şu anda ilerliyor. Hani hiç kimseye şu ana kadar savaş ilan etmedikleri için kendilerine düşman olan bir belediye de yok ve kendi halinde ülkenin en güçlü belediyesi olarak yaşamaya devam ediyorlar. Bu arada bizim Ankara ile Ankara Belediyesi ile ilişkilerimiz çok iyi. Artı kırk beşlik bir ilişkimiz var. Aslında bu iki güçlü belediye müttefikliğini ilan edebilir. Eğer ilişkiler biraz daha geliştirilirse kesinlikle Sivas ve Ankara arasında bir müttefiklik gerçekten güzel olabilir abi, düşünülebilir. O zaman Ankara ile biraz daha ilişkilerimizi geliştirelim. Evet, geliştirelim. altmış dörde kadar çıkmış zaten şu anda. Çok az kaldı. Biraz daha ilişkilerimiz geliştiği takdirde Ankara Belediyesi ile bir müttefikliği imzalayacağız. Evet. Hayırlı uğurlu olsun, artık Ankara Belediyesi ile Sivas Belediyesi müttefik dost iki belediyedir efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Eğer Ankara zora düşerse, herhangi bir belediye ile savaşa girmek durumunda kalırsa bizler de Sivas Belediyesi olarak personellerimizi, belediye personellerimizi Ankara'nın yanına, bu dostumuzun yanına kesinlikle desteğe yollayacağız. Bu konuda da Ankara hükümetinin, Ankara hükümeti değil de Ankara Belediyesi'nin bir kuşkusu olmasın. Artık yavaştan teknolojiye verdiğimiz parayı kesip yatırımlarımızı gerçekleştirmeye başlayalım. Evet, az önce söylediğimiz şey şu anda gerçekleşti. üç belediye birden büyük bir koalisyonla şu anda bize savaş ilan etmiş vaziyetteler. Bu belediyeler Giresun Belediyesi, Diyarbakır Belediyesi ve Çorum Belediyesi. Lan Çorum kesin var ya, buradan kesin Sezer bunları organize etti. Sezer Çorum'da yaşıyor, bilmeyen varsa eğer. Sen organize ettin değil mi lan bunları Sezer, sen var ya sen. Biliyorum oğlum ben seni. Orada Çorum merkezde oturduğun yerden organize ettin. Neyse. Burada bize savaş ilan eden belediyeler arasında bize sınırı olan tek belediye Giresun Belediyesi. Dolayısıyla diğerlerini en azından şu an için çok da dikkate almamıza gerek yok. Ama Giresun Belediye'ne, Belediyesi'ne karşı Giresun sınırlarında ordu basım işlemlerini gerçekleştirmemiz lazım. Evet, çok yüksek sayıda ordularla girdiler. Demek ki Giresun'da bayağı hazırlanmış yani bu savaşa gerçekten hazırlanarak girmiş. Biz maalesef Giresun kadar hazırlanamadık. Çünkü çok ani bir savaş ilanı oldu. Bir yandan da Çorum'un diplomasisine dikkat etmemiz lazım. Zira eğer birinden askeri erişimizle alırlarsa, ki almışlar, kimden? Giresun'dan almışlar. Ne alaka? Çorum'un Giresun'a sınırı bile yok ki. Bunlar niye Giresun'dan askeri erişim almışlar? Hiçbir şey anlamadım abi. Neyse. Neyse devam edelim ya. Diğerleri bizim için çok büyük bir tehlike oluşturmayacaklardır. Bizim için şu anda asıl önemli ve tehlikeli olan Giresun Belediyesi kesinlikle. Evet, batıda da çok güçlü saldırıyorlar bu arada gerçekten, evet. Zara'da bir direniş başlatacağız. İmranlı'da ordu sayımız arttı iyice. Şöyle bakıyorum, adam akıllı ordu basabildiğimiz maalesef bir bölge de yok şu anda. Bak on bin ordu getirdiler şu anda Refahiye toprağına.
Yani gerçekten yüksek sayıda ordularla geliyorlar. Korkutucu bir şekilde geliyorlar. Ama biz her türlü onlardan daha güçlüyüz. Bu arada bu harpten sonra kesinlikle nüfus yatırımlarını başlatacağım artık. Çünkü görüyoruz ki, şahit oluyoruz ki gerçekten artık nüfusumuz bizden daha küçük ve güçsüz belediyelere karşı bile yetersiz kalacak bir vaziyette. Dolayısıyla artık bu saatten sonra Sivas Belediyesi içerisinde nüfus yatırımlarını başlatmamız lazım. Gerek iç göç gerek dış göç, her türlü bizim buraya bir şekilde göç getirmemiz, nüfus arttırmamız lazım. Şurada ordu basım işlemi yapamıyorum. Hareket puanım bitmiş. Çok güzel, Erzincan merkezi geri aldık. Kemah'ı da geri aldık. Harika. Şimdi Su şehrini geri almamız lazım. Su şehri dediğin yer Halis Mulis Sivas Belediyesi'dir kardeşim. Sivas ilçesidir. Gelip de orayı benden Giresun alamaz yani. Bilmem anlatabildim mi? Şimdi şuraya toplu bir saldırı yapalım. Kemah'ı da yeniden ele geçirelim. Pardon, Refahiye'yi. Evet, Su şehrini alamadık. Su şehrinde gerçekten ciddi bir direniş gösteriyor şu anda Giresun Belediyesi. Bu direnişe karşı bizim de bir şeyler yapmamız lazım. Refahiye'de ciddi sayıda bir ordu topluyoruz şu anda. Biz Sivas merkezden ve e, biraz daha Yıldızeli bölgesinden ordu getirelim en iyisi bir dahaki turlarda. Hala güzel ve güçlü ilerliyorlar onlar gerçekten. Ya bildiğin Sivas merkezinin önlerine geldiler şu anda bu arada. Artık işi biraz daha ciddiye almamız lazım. Ben şu istihdamlı bir nüfus haritasını bir açayım. Yani Sivas Sivas olalı maalesef böyle bir zorlukla karşılaşmamıştı daha önce hiçbir belediyeye karşı. Bizim paramız da bitmiş. Bak o daha sıkıntı mesela. Bizim paramız da bitmiş şu anda. Cidden çok büyük sıkıntılar içerisine giriyoruz yavaş yavaş. Üstesinden gelmemiz gerekiyor bu girdiğimiz sıkıntılı vaziyetin içerisinden üst, üstesinden gelmemiz lazım. Evet, saldıralım bakalım, birazcık atak deneyelim. Hala beş bin orduları var ya. Hala İmranlı'da beş bin orduları var adamların ya. Şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Ve benim artık bir kredi almam gerekiyor. En azından şu anda şöyle iki tane kredi bizim birazcık daha belimizi doğrultacaktır diye ümit ediyorum. Daha fazla ordu basım işlemine ihtiyacımız var çünkü bizim de. Ya adam akıllı ordu da basamıyoruz ki artık. Ordu çıkmıyor ülkeden, belediyeden. Nüfusumuz bitti çünkü o kadar çok savaştık ki gerçekten rakip belediyelerle. Artık nüfus da bitti. Bu savaştan sonra dediğim gibi çok uzun soluklu bir nüfus yatırımı başlatacağım. Böyle bir operasyon başlatacağım. Umarım güzel olur bizim adımıza. Evet, İmranlı'yı yine alamadık. Su şehrini de alamadık. Yani adamlar gümbür gümbür geliyorlar abi. Ve ben hiçbir şey yapamıyorum şu anda. Gerçekten elim kolum bağlanmış gibi hissediyorum şu anda ben. Koyulhisar'ı geri almıştık ama geri çekilmek zorundayız. Doğansar'a doğru, Doğanşar'a doğru geri çekilmek zorundayız. Zira Doğanşar boş kaldı. Orayı tekrar bir doldurmamız lazım bizim. Kendi topraklarımı alıp barış antlaşmasıyla bu savaştan artık ayrılmak istiyorum ben. Ama kendilerinin, Giresun Belediyesi'nin savaşı bitirme gibi bir dertleri sanki yok gibi görünüyor. Tam bilemiyorum ama sanki böyle bir dertleri pek de yokmuş gibi görünüyor. Sanki onlar savaşa devam etmek istiyorlar gibi. Anlaşılan o ki kendi güçlerine şu anda güveniyorlar.
Yani gerçekten inanılmaz. Evet, Erzincan merkezden bir ordu basım işlemi gerçekleştirdim. Pülümür, Üzümlü, Çayırlı. Buralardan biraz da ordu basım işlemi gerçekleştirmeye çalışıyorum. Güzel, iyi tuttuk bu arada. İliç'i alacağız geri. Aldık, çok iyi, çok iyi, evet. Şu anda çok iyi durumdayız abicim bu arada. Şu anda gerçekten iyi bir durumdayız. Hiç fena bir durumda değiliz. Sadece İmranlı'ya kesinlikle daha fazla destek lazım. İmranlı'ya çünkü gerçekten güçlü saldırıyorlar. O sırada bak mesela Giresun'dan toprak da aldık biz şu anda. Bence bunların yavaş yavaş gücü bitiyor abi. Bence bunların yavaş yavaş gücü bitiyor. Yok, bitmemiş. Maalesef bitmemiş. Toplu bir şekilde Refahiye'ye tekrar bir saldırı gerçekleştirelim. Tekrar şansımızı deneyelim. Belki buradan bir sonuç çıkar. Belki buradan bir toprak alabiliriz. Refahiye'yi elimize geçirebiliriz belki. Evet, Koyulhisar, pardon, Şebinkarahisar düştü maalesef. Ama Refahiye'yi de düşürdük. Çok iyi. Geriden gelen ordularım desteğe gelmeye devam etsinler abicim. Şuradan bir dört yüz ordu desteğe gönderelim Koyulhisar taraflarına. Aynen, Akıncılar ve Gölova'ya bir saldırı gerçekleştireceğim şimdi. Refahiye'de de asker alma işlemi yapacağım. Böylece yedi yüz orduyla savunacağız. Çok güzel, Akıncıları aldık, Gölova'yı da aldık. Ve hiçbir yer düşmedi, çok iyi. Şimdi abicim burada birazcık ikileme düşüyoruz. Yani acaba diyorum e, Giresun Belediyesi'nin gücü iyice düştü mü? Yani şu anda aslında Giresun Belediyesi'ni tamamen ele geçirmek için saldırı da gerçekleştirebilirim. Böyle bir şey de deneyebilirim. Veyahut da direkt olarak şu anda hazır savaş yüzde sıfıra sıfır gelmişken barış antlaşmasını teklif edip barış antlaşmasını da imzalayabilirim. Önümde iki tane seçenek var. Ben birazcık ilerlemeyi deneyeceğim ya. Ben biraz ilerlemeyi deneyeceğim. Kesinlikle. Çünkü şu anda kendi topraklarımı geri alabildiğim için artık daha fazla ordu da basabiliyorum. Örneğin Akıncılardan dokuz yüze yakın ordu çıkarabiliyoruz şu anda. Ah be oğlum, Refahiye düştü ama geri almasını bence biliriz ya. Geri alırız bence. Ben inanıyorum. Ben inanıyorum. Şöyle iki bin ordu gönderelim. beş yüz ordu yine Gölova'da kalsın. Biz de o sırada Şebin Karahisar'a girmeye çalışalım. Aynen öyle bir şeyler deneyeceğiz abi. Aa, Çamoluk Otomotiv. Ah! Çamoluk'u buldum valla. <laughs> Bu Çamoluk Otomotivi hatırlıyorsunuzdur abi. Şu e, deprem felaketi sırasında yapılan bağışlarda bir ünlü oldular. Basbaya. Gerçekten inanılmazdı. Neyse, devam. Evet, Refahiye'yi geri aldık. Şebin Karahisar'ı da aldık. Çamoluk'u alamadık maalesef. Ama onlar da saldırdılar, onlar da alamadılar. Çok güzel. Gölova'yı da onlar alamadılar. Harika. Şimdi geriden yine Erzincan ve ilçelerinden bastığımız orduları desteğe getirmemiz lazım. Şöyle yapalım. Alamayacağız değil mi? Alamadık. Evet ve Gölova düştü. Tamam tamam, biz artık barışalım. Ben o toprağı da alayım. Biz artık barışalım. Lan! Barışı da kabul etmiyorlar. Bak sen şunlara. Aa!
Heriflere bak. Oğlum ben senin... Ben senin baban gibi bir şeyim lan. Ben, sen, ben senden çok daha güçlüyüm. Nasıl olur da barışı kabul etmezsin ya? Kim reddetti? Bayağı bildiğin Giresun reddetmiş. Tamamen kendi iradesiyle reddetmiş. Şaşırtıcı. Şaşırtıcı. Tekrar teklif ediyorum oğlum, bak kendine gel. Aklını başına devşir Giresun. İleride affetmem yani. Ona göre. Bak kabul etmiyorlar ciddi ciddi. Bak sen şunlara ya. Hala da bin üç yüz orduları var ha o bölgede. Hayır, ordu basamıyorum. Bak şu an benim param da var. Benim şu an param da var. Ben şu anda ordu basamıyorum. Benim sıkıntım bu. Nüfus yok çünkü. Nüfus bitmiş. Sivas bitmiş abi. Vallahi yani tamam tamam bak şimdi geriden hayvan gibi ordu bastım. Hepiniz şöyle bir Gölova'ya doğru gelin kardeşim. Su şehrine de birazcık destek lazım kesinlikle. Geriden ordularımızı su şehrine desteğe getirelim. Çok güzel. Geriden gelen takviye ordularım, takviye personellerim sınırlara, cepheye yetişene kadar aslanlar gibi savunmamızı yapmamız lazım abicim. Yapmamız lazım. Bir şekilde savunmaya devam etmemiz lazım. Tamam, sıkıntı değil. Bunlar var ya bak, barış antlaşmasını kabul edeceklerdi. Etmedikleri için şu anda daha çok kinlendim. O Giresun merkeze girilecek. O Giresun merkez alınacak, bu kadar. Şu anda daha da kinlendim yani. Bunu yapmamaları lazımdı mesela. Evet, şimdi tekrar şöyle önlemimizi almak adına Refahiye çevresindeki topraklarda ordu basım işlemlerimizi gerçekleştirelim. Ve önlemimizi alalım. Şu ordu Gölova'ya gelmesin. Bu ordu direkt olarak Refahiye'ye gelsin. Evet, aynen öyle. Çok güzel, tamamdır. Şimdi Refahiye'yi geri alıyoruz. Çok iyi. Su şehrine destek lazım bu arada. üç bin ordu buraya gelsin. Kalan ordu da buraya gelsin. Çok güzel. Refahiye'ye çok büyük bir saldırı gerçekleştireceğiz bu tur. Ankara beni Konya'ya karşı bir savaşa davet ediyor. Savaşa gelirim ama pek bir personel gönderebileceğimi söyleyemeyeceğim sevgili Ankara Belediyesi. Maalesef şu anda benim de kendi işim başımdan aşkın. Yapacak bir şey yok. Evet, Refahiye'yi ciddi bir farkla tekrar geri almayı başardık. Şimdi tekrardan bir atağa geçme çabası içerisine girelim. Bu tur eğer saldırı yaptığımız üç toprağı da yani Çamoluk, Gölova ve Şebin Karahisar'ı alırsak mükemmel bir ilerleyiş kat etmiş olacağız. Alamadık. Alamadık. Lafı ağzıma tıktılar abi. Alamadık. Evet, şimdi Giresun'la savaşta ben yüzde üç öndeyim şu an. Gölova'yı alırım. Şebin Karahisar'ı alamam. Artık barışı sen de kabul et bir zahmet. Bir zahmet kabul et. Ya ben geriden o kadar çok ordu getirdim. Nasıl hemen bitti bu ordunun tamamı? Bir anda ordu tamamen eridi ya, yok oldu. İnanılmaz bir şey. Gerçekten inanılmaz. Ordu da basamıyorum zaten hiçbir yerden. Öyle deli dehşet bir nüfus yatırımı yapmam gerekecek ki. Evet, yine kabul etmediler bu arada. Şaka gibisin Giresun. Bir bölümdür seninle savaşıyorum oğlum ya. Ne bitmek bilmeyen bir enerjim varmış kardeşim. E yeter daha yani.
Ben şimdi şuraya bir kale inşa edeceğim. Tamam mı? Şebin Karahisar'da o iki bin beş yüzlük ordumuzla ciddi bir direniş gerçekleştireceğiz. Bir tane de kredi alacağım. Geriden Ulaş'tan, işte Yıldızeli'nden, Altın Yayla'dan ordularımı basacağım, getireceğim. Evet aynen öyle. Altın Yayla'dan ve Şarkışla'dan da bir ordu basalım. Tamamdır şimdi. Bunların hepsini getirelim Şebin Karahisar'a. Bunların zaten barışı kabul edeceği falan da yok gibi görünüyor artık. Ben ümidimi kestim en azından. Devam. Evet aldılar maalesef. Kaleyi de onlara hediye etmiş olduk biraz. Biraz öyle oldu. Ya şu barışı kabul eder misiniz? Bak yüzde sıfır sıfır yaptık, ne güzel. Siz de kabul edin abi. Ben Konya ile barışmak istiyorum açıkçası. Sevgili Diyarbakır, sizinle de bir barışalım. Çorum, senle de barışalım. Vallahi yeter. Ya kabul etsenize, Allah Allah, dalga mı geçiyor bunlar benimle ya? Bunlar benimle alay mı ediyorlar ya? Ya vallahi sinir oldum. Şuraya bak bak, on yedi dakika oldu neredeyse video. Hala Giresun'la savaşıyoruz ya. Bak diğerleri de kabul etmiyor bir de. Öyle bir durum da var yani. Kimse barış antlaşmalarını katiyen kabul etmiyor ya. Adamla bir yıl üç aydır savaştayız. Daha neyi bekliyorsun? Ne istiyorsun? Daha ne olsun yani? Şaşırtıcı ve şaka gibi ya gerçekten. İnanılmaz ya. Al üç toprağımı da aldım geri. Ya bunu mu istiyordun yani? Hayır bir de bak savaşta onlar üstün olsalar, bu yüzden barış antlaşmasını kabul etmiyor olsalar hadi yine anlayacağım. Adamlar üstün, niye kabul etsinler yani, değil mi? Ama üstün de değiller, savaş ortada geçiyor. İki tarafında bir yerinden bir taraf kıçından ter akıyor yani, doğrusunu söylemek gerekirse. Şöyle bir savaşta iki tarafta iki belediyede çok zor durumdayken barış antlaşması neden kabul edilmez yani? Bunu insanın bir kendisine sorması lazım. Öyle değil mi? Çok saçma bir dur- durum gerçekten de. İlginç bir durum. Hala saldırmaya devam ediyorlar. Hala saldırıyorlar. Ama ben geriden takviyelerimi artık iyice arttırdım abicim. Geriden gelen takviyelerimi. Hatta her tur geriden takviye getireceğim ben. Ön cephedeki ordularıma. Bir yerden sonra da artık direnecek güçleri kalmayacak. Eminim bundan da abi. Eminim artık yeter. Evet, çok güzel. Şimdi Gölova'ya birazcık daha takviye destek, takviye ekip lazım. Takviye personel. Tamam, Gölova'ya ve Su şehrine, aynen öyle. Evet, Su şehri düştü maalesef. Ya bir sen eksiktin. Bir sen eksiktin. Sen kimsin? Diyarbakır. Sen nereden geldin be birader? Sen nereden geldin ya? Allah aşkına kimden askeri erişim izni aldın? Herkesten almışsın zaten. Ha bir de senle mi uğraşacağız yani şimdi? Gerçekten bir tek sen eksiktin koçum ya. Vallahi bir tek sen eksiktin yani. Zor durumdayız. Zor durumdayız. Diyarbakır sen benimle barışmaz mısın? Sevgili Diyarbakır. Neredesin? Göremiyorum da seni. Ver şu toprağı bana, git başımdan ya. Vallahi.
Aa, Diyarbakır barıştı. Çok güzel abicim, tamamdır. Diyarbakır'la barıştık, harika haber. Su şehri şu anda tamamen boş kaldı. Oraya birazcık daha destek yollayalım. Aa bak burada bayağı bir ordu basmış oldum ben şimdi mesela. Hemen hepsini getirelim. Ee, Giresun önlerine doğru. Buradan da yine ordu basım işlemlerimize devam edelim. Çok güzel, böyle sürekli takviyelerle ben yok bu Giresun'u bitirmeden barışmam artık. Farz oldu artık yani Giresun'u bitirmek. Artık farz oldu. Zamanında ılımlı yaklaşıyordum. Aman tamam barışsak da olur, bitmese de olur diyordum ama şu anda farz oldu. O kadar çok resmen bizi yalvarttılar yalvarttılar barış barış diye. Şu anda barışmadılar yani. Bütün tekliflerimizi reddettiler. Dolayısıyla bu saatten sonra barış yok. Giresun ele geçirilmeden bu savaş bitmez artık. Artık bitmez. Hala da ele geçirebiliyorlar toprakları, inanılmaz. O kadar çok ordu getirdim. Hala da çok güçlü saldırıyorlar ya. Cidden inanılmaz. Şöyle bir ilerlemeyi deneyeceğim. En azından birkaç tane toprak alarak bu savaşı kapatmak istiyorum. Çok iyi ilerledik bu arada. Böyle devam. Bu tur mükemmel ilerledik abi. Çok iyi, devam. Devam. Geriden de destekler, takviyeler gelsin. Evet çok iyi. Giresun merkez önlerine geldik şu anda. Bir bölüm süren Giresun Belediyesi Harbi'nde Giresun merkez önüne geldik şu anda. Evet merkeze giremedik ama olsun. Çok iyi bir ilerleyiş gösterdik şu an için. Merkeze tekrar girmeyi deneyeceğim. Umarım bu sefer girebiliriz. Evet yine giremedik merkeze ama ordu sayıları çok azaldı. Yavaş yavaş güçleri eriyor. Gözümün önünde bütün güçleri eriyor abicim adamların. Harika, böyle devam. Bak gördüm, birdenbire bir atak yaptık. İçlerinden geçtik resmen. Evet alamıyorlar da topraklarımızı, harika. Evet çok iyi. Şimdi şuradan bitirelim. Ordu da şuradan Giresun merkeze yürüsün kardeşim. Bütün ordular. Bütün orduların dikkatine, hepiniz Giresun merkeze doğru yürüyün. Evet bitiriyoruz. Aa, bitiremedik, dur bitiyor, az kaldı. Vallahi çok az kaldı. Hemen hatta şuradan bir destek de getireyim. Hemen çok hızlıca. Koyulhisar'dan da getireyim. Bütün önlemlerimi alıyorum şu anda. Gölova'dan da Çamolu abi ordu getireyim. Bitti. Ne oldu lan? Ne oldu lan Giresun? Bu kadar be oğlum. Sabahtan beri uğraştırdılar beni ya. Vallahi beni sabahtan beri uğraştırdılar ya. Bak bir de isyancı misyancı da çıkıyor şimdi. Bir de gel bunlarla uğraş. Tamam hallettik, çok iyi. Kim bu? Konya. Tamam, Konya savaşı devam edebilir. Bu kimdi? Bilmiyorum ama onunla da barışalım. Çorum. Çorum'la da barıştık. Tamamdır. Sezer'le de barıştık. Şimdi Giresun gel bakalım. Ne kadar toprağını alabiliyorum? Yarını anca alabiliyorum. Bu üzücü oldu biraz ama. Senin o merkezini alacağım ya. Vallahi yok, tamam hadi merkezini de almıyorum şimdilik. Evet bu savaşla beraber denize sınır kurabiliriz aslında. Evet kurduk bile. Al. Al artık denize sınırımız da var. Gümüşhane'nin merkez, Giresun'un merkezini de almış olduk. Bu kadar abi. Vallahi bu kadar. Çok güzel bir savaştı. Gerçekten aşırı heyecanlı bir savaştı bence. Bir onlar ilerlediler. Bizim merkezimizin önlerine kadar geldiler bir ara. Hafi'ye kadar geldiler. Ama bir yerden sonra artık biz de masaya yumruğumuzu vurduk. Özellikle getirdiğimiz takviyelerin güçleriyle Giresun devletini, Giresun belediyesini tamamen mağlup etmeyi başardık ve bu savaşı da zaferle Giresun merkeze, Giresun merkez toprağına kendi bayrağımızı, kendi belediyemizin bayrağını dikerek noktaladık bu savaşı da zaferle. Gerçekten muazzamdı abi.
Çok güzel. Asimilasyonda kalmadı galiba değil mi? Şurada iki tane kalmış. Onları da hallettik. Zaten çoğu da hastalıktan kaynaklı. Şimdi ben artık nüfus yatırımlarımı da başlatacağım. Evet, sürekli bu arada bir süre en azından isyanlarla e, uğraşacağız gibi görünüyor. E, aslına bakarsanız bölümün sonuna doğru yaklaşırken hazır şöyle Sivas Belediyesi'nin biraz da halkının mutluluğuna dikkat edelim. Bu bağlamda şu anda vergileri tamamen sıfırladım abi. Vergileri tamamen kıstım. E artık halkımız da biraz daha mutlu olacaktır muhtemelen. Şu anda yüzde seksenlik bir mutluluk var. Hem de isyanların önüne geçeceğiz vergileri sıfırladığımız için. Bu vergileri sıfırlama politikası bir süre devam edecek. Yani belediyemizin e, kaynaklarının iyi olduğu bir süre boyunca devam edecek. Sonrasında tekrardan vergiyi belli bir oranda almaya başlayacağız. Evet, hala tamamlanmayan bazı asimilasyonlar var. Evet, herkes Sivas sporlu yapmaya devam ediyoruz. Yavaştan artık bu bölümü burada noktalayalım. Çok güzel bir bölüm oldu gerçekten. Sivas Belediyesi olarak bu bölüm çok büyük zorluklar çektik. Bize karşı kurulan koalisyonlar söz konusu oldu. Ama özellikle bize en çok zorlayan pek tabii ki de Giresun'du. Ve onların da artık merkezinin ve batılarındaki bütün ilçelerin ele geçirilmesiyle beraber artık Sivas'ın denizi var. Evet, artık Sivas'ın Karadeniz'e bir sınırı var efendim. Çok güzel, <clears throat> özür dilerim. Güzel bir bölümdü. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz bir like atmanız yeterli. Açıklamadaki linklerden de Discord sunucumuza erişebilirsiniz. Instagram hesabımı takibe alabilirsiniz ve age of history türkiye nokta com forumuna ulaşabilirsiniz dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.